Zerrin Nişancı 1 Aralık 1960 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Lise eğitimini Şişli Terakki Lisesi'nde tamamladı. 1983'te İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olduktan sonra bir süre avukatlık yaptı. İlerleyen zamanlarda takı tasarımcılığı, Beymen'de yöneticilik, gelişim seminerleri ile kariyerine devam etti. Oyunculuk hayatına başlamadan önce ise birçok önemli isimden oyunculukla ilgili gerekli olan birçok eğitim aldı. 2004-2006 yılları arasında Stüdyo Oyuncuları Oyunculuk Atölyesi'nde Şahika Tekand'dan temel oyunculuk eğitimi aldı. Sonrasında Plato Film Okulu'nda Ayla Algan ve Sevi Algan'ın eğitmenliğinde kamera önü oyunculuğu atölye çalışmalarına katıldı. 2007 yılında Ülker Çikolatalı Başak ve 2008 yılında Kale Kilit reklam filmlerinde oynadı. 2012 yılında Lavanta filmin çektiği Avni Amca isimli kısa filmde Selma karakterini canlandırdı. Dizi oyunculuğu kariyeri ise 2007 yılında Fikrimin İnce Gülü, Yemin ve Binbir Gece gibi dizilerde bölüm oyunculukları yaparak başladı. 2008-2010 yılları arasında Aşk-ı Memnu dizisinde Aynur karakterine hayat verdi. 2011'de Doktorlar dizisinde canlandırdığı Şevval karakteriyle de izleyicinin takdirini toplamayı başardı. Sonrasında birçok dizide yer aldı ve 2019'da TRT1 ekranlarında yayınlanan Elimi Bırakma dizisinde Serap'ın annesi Zerrin karakterine hayat verdi. Şu sıralar ise Sadakatsiz dizisinde Nevin karakterine hayat vermektedir ve Gaye Sökmen Menajerlik Ajansı'na kayıtlı olarak da kariyerini sürdürmektedir. Bir evlilik yaşayan oyuncunun Ekin isminde bir kızı vardır. 1.61 boyundadır, 55 kilodur ve yay burcudur. Sıkı bir Instagram kullanıcısıdır ve bu videonun hazırlandığı an itibariyle hesabında 9200'e yakın takipçisi bulunmaktadır. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beğenip bildirimleri açarak kanalımıza abone olursanız sevinirim. Diğer videolarımıza da bekleriz.